Allah kutsal kitabımız Kur'an'da bizleri doğayı incelemeye ve yarattığı sanatı, güzellikleri ve aklı görüp düşünmeye teşvik etmiştir. Düşünen bir insan için tüm varlıklarda Allah'ın delillerini görmek mümkündür. Rabbimiz aynı şekilde meyveleri de insanların faydasına sunmuş ve bunun üzerinde düşünmemiz gerektiğini belirtmiştir.
Yerde sizin için üretip türetti, çeşitli renklerdekileri de faydanıza verdi. Şüphesiz bunda öğüt alıp düşünen bir topluluk için ayetler vardır.
Meyvelerin topraktan vitamin, mineral ve protein elde etmesi başlı başına çok büyük bir mucizedir. Her meyvenin oluştuğu dönemin insanların ihtiyacına en uygun zaman olması, Allah'ın meyveleri bizim faydamız için yarattığının delillerindendir. Kışın soğuk havalarda savunma sistemimizi güçlendirecek C vitamini bol portakallar, mandalinalar, yazın su ihtiyacımız olduğunda karpuz, kavun gibi bol su içeren meyveler yaratması Allah'ın lütfundandır. Yaratıcımız olan Allah doğadaki tüm ağaçları, bitkileri, meyveleri de insanlar için yaratmıştır.
Her birinin tadı, kokusu, renkleri farklı olan meyvelerin bitkiye hiçbir faydası yoktur. Meyvede sadece insana yararlı maddeler bulunur. Çünkü meyve düştüğünde çürüyüp gider ama içinde insan için faydalı olacak her türlü vitamini, minerali, proteini, yağı ve birçok maddeyi barındırır. Hiçbir meyve rastgele, şans eseri veya tesadüfen var olamaz. Her bir meyve çeşidini Allah insanlar için nimet olarak yaratmıştır. Her birinin yaratılışında da binlerce ilim gizlemiştir.